Of! Of diyorum. Oy!
2 1 Ol tepe vur ona. Irk kalktı vur.
Oha! Oha!
Koş koş Inoses'e koş. Ben gate attım.
Ben de attım.
Faruk onu aldım.
Kanka Inostes tarafını aldım Alper, alttan aldım.
Bana da kürat.
Sonda değilim ki. Çekin.
Okan aldım, Okan aldım.
ya TPSC var ya. Dön ona.
Vur vur vur.
Inoses'e vur, Inoses'e vur. Inoses'e vur Binova. Hemen dön terse, hemen dön terse. Dön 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 dön. Terse dön gel. Diğer Nova'yı vuracağız. Gel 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 gel.
Amına koyayım.
Tamam sürün sürün gel. Yürü. Çiftle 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 sağlı köşeye bak. Ton önü, ton önü sağ gate'in üzeri yürü yürü. Sağlı ileriye koş 2 1 vur şimdi vur sağlı. İleriye uzat vur her şeyini vur.
Çok seri sil.
Vur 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 vur.
Öldü mü
Warrior var ya.
Gate atın, gate atın.
Gir mage, gir mage, gir.
Girdim girdim girdim. Bir daha oldum.
Ananı sikeyim. Mage hadi mage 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 hadi lan. Aferin oğlum, aferin oğlum, aferin oğlum, aferin oğlum. Bir daha vur, bir daha vur, bir daha vur mage, bir daha, bir daha. Bekle, bekle, bekle bir daha vuracaksın. Beyler orası torlu. Mage onu aldım, mage ölmedin lan. Bir onda attım sana amına koyayım. Mage dön, mage dön, bir daha, bir daha. Mage dönsene lan, dön, dön, dön. Tutacağım seni.
Desol TP olacağım.
Tamam, ol, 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 vur, vur, ol, vur, ol, vur, ol, vur. Kaç kişi aldın lan?
Oha.
Oho. Aldım onu, aldım onu. Ah be.
İşte bu ya.
Ama ne yapıyoruz? Baba ne yapıyor? Pat. Pat yakıyor. Biri geçti. İkinci de geçti. Üçüncü de geçti. Baba dördüncü de geçirdi. Bizde bekleme olmaz beyler.
İran Bol. Yeminime namusuma.
Bekle şey alacağız. Dev almamız lazım. Ananı sikim DK bastı.
Ben basmam TS.
Ne oldu abi? Geçen benimle dalga geçiyordunuz.
Aa Hellbreaker çıktı. Hellbreaker çıktı.
Tamam başka kimse hareket etmeyecek bak çektikten sonra sadece Priest'ler tamam mı? <laughs> Oğlum sen ne yapıyorsun sen? <laughs> Kafayı yiyeceğim. Sen ne yapıyorsun burada? Bu kim amına koyayım?
Amına koyayım
Bu kim abi? Bu kim? Kafayı yiyeceğim. Sen ne alaka?
Hazır. Vur. Sonra en sağ cüceleri dur atmış vur arkana. Yan da vur. Pot çevir.
İki adam sildim.
Güzelsin gel geri.
Tam Moviyelikteyim ya.
Aldım o zaman senin için son.
Sese bak amına koyayım ya. Bir tane daha 70 alıyorum alternatif. 70 alıyorum, bir tane daha atıyorum 70. Aleykümselam. Dur. Tamam.
%10 kaldığında canı fullenmesi yok mu?
Böyle gelin. Böyle gelin. Bak çok gittiniz gene.
Al.
Aferin. Aferin. Anasını satayım. Ne dedim abi ben? Bak çok uzaklaşmayın şundan ya.
Bu tarafa, bu tarafa gel. Bu tarafa gel.
O tepeye çıkmayın.
Kankam bir drop be. Bir drop be. Diamond Rig geldi amına koyayım lan. Yok böyle bir şans.
Drop'a bak, çıldırırsın. Bu nasıl drop ya?